Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sultan. Bugün sizlere pozitif doğum hikayemden bahsedeceğim. Ee, umarım faydalı olur. Videoya geçelim.
Kirvesi çok ağladı ya.
Şöyle, öncelikle doğum nasıl başladı, ne zaman hastaneye gittik ondan bahsedeyim. otuz dokuz artı bir günlükken gece ağrılarım başladı. Şöyle ağrılardan kastım nasıl tarif edeyim size. Aslında ağrı değil, kasılmalarım oldu. Kasılmalarım düzenli beş dakikaya bir olmaya başladı. Ben, benim bir de erken doğum riskim olduğu için daha öncesinde serklajım vardı. Ondan da bahsetmiştim bir önceki videomda. O yüzden bu kasılmaları ayırt edebiliyordum. Daha düzenli girmeye ve biraz daha canımı acıtmaya başladı. Çok fazla değil. Yani regl sancısı daha önce yaşamadığım için, yani şiddetli yaşamadığım için hafif bir karın spazmı diye tarif edeyim ben size. O şekilde olmaya başladı. Sabaha kadar ben bekledim. Sabah oldu ve ben korktum açıkçası. Erken doğum riskim olduğu için doğum hızlı başla, başlama ihtimaline karşı erken gittim. Yani biraz daha bekleyebilirdim. Çünkü asıl doğum sancıları, o açılma sancıları daha fazla oluyor çünkü. Tabii ben hani hızlı ilerler diye korktuğum için biraz erken gittim. Bayramın üçüncü günü, Kurban Bayramı'nın üçüncü günüydü. Sabah e, kadın doğum acilden kendi hastanemize girdim. Kadın doğum acilde ilk zaten direkt vajinal muayene yaptılar. Vajinal muayenede dört santim açıklık olduğunu söylediler. Ve beni doğumhaneye yatışımı yaptılar. E, şansıma o gün nöbetçi olan bütün arkadaşlarım ve beni takip eden doktor vardı. Ee, çok şanslıyım o konuda <laughs> açıkçası. İnşallah siz de bu kadar şanslı olursunuz. İstediğiniz doktor, istediğiniz ebeniz yanınızda olur. Doğumhaneye yatışımız yapıldı. Doğumhanede anne bebek dostu hastane olduğu için bizim hastanemiz, doğum sancı odası veya bebeğin olduğu oda tek bir oda. Yani tek kişilik odada sancı çekiyorsunuz. Tüm anne bebek dostu hastaneler bu şekilde. Aksini yapıyorlarsa bilin ki buna uymuyorlar yani. Böyle bir durum görürseniz mutlaka kendiniz özel odayı, sancı odasını isteyin. Özel odada sancınızı çekin. Gerçekten büyük rahatlık. Ve benim eşim de geldi yanıma. Ben doğum kursu aldım hastanemizde. Doğum kursu alan hastaların yanında istediği kişiyi alıp e, sancı süresi boyunca yanında kalabiliyor. Doğum sürecinde de yanında kalabiliyor. Bu devlet bunu anne bebek dostu olan bütün hastanelerde zorunlu. Yani zorunludan kastım, hani tabii istemezsen kimseyi almazsın ama Ee, yani anne bebek dostu olan bütün hastanelerde hem tek kişilik odada sancı çekiyorsunuz, hem yanınızda mutlaka bir tane yakınınız oluyor. Ve biz doğum kursu aldığımız için, yani buna eğitimlerini aldığımız için bize mutlaka hani bunu yapmasalar da talep edebileceğimizi söylediler. Ve gerçekten öyle. Hani hiç kimse size karışamaz. Ama talep etmezseniz de kimse size sunmaz. Pilates topu da dahil bu arada. Pilates topu da hastane, anne bebek dostu hastanelerde bulunuyor. Orada doğum kursu verilen yerlerde bulunuyor, hastanelerde. Talep ederseniz sancı odanıza pilates topu, eşiniz ya da anneniz ya da arkadaşınız, kim istiyorsanız yanınıza sancı boyunca alıyorlar. Bizde de öyle oldu. Eşim vardı yanımda. Eşimi istedim. Ama hiç hayal ettiğimiz gibi olmadı. Şimdi e, sabah geldiğimde ağrılarım şiddetli değildi tabii. Akşama kadar saat e, dörde kadar falan hafif hafif, hani sık sık gidiyordu ama hafifti. Ben bol bol pilates topunda egzersizimi yaptım, esneme hareketlerimi vesaire her şeyimi. Zaten dikişim, serklaj dikişim alındıktan sonra ben aktif olarak doğum sporuma, yani doğum hazırlık sporuma başladım. Yani onunla alakalı da bir video çekeceğim. Size neler yaptığımı, otuz altıncı haftadan sonra neler yaptığımdan bahsedeceğim. Yediğim, içtiğim, doğumu başlatacak, kolaylaştıracak, doğal doğumu destekleyen şeyleri neler yaptığımı onlardan <laughs> bahsedeceğim. Bayağı doğum kursu da faydalı oldu benim için bu konuda. Yani otuz altıncı haftadan sonra ben başlamıştım zaten egzersize. Yani dikişler alınır alınmaz hatta. Çünkü dikişler beni engelliyordu egzersiz yapmakta. Korkuyordum ya patlarsa, ya rahim ağzım zarar görürse gibi gibi. Neyse, ben otuz altıncı haftadan egzersizlerimi yapmaya başladım. Orada da e, sabahtan akşama kadar aktif bir şekilde egzersizlerimi yaptım. Ama e, yedi santime kadar açılma oldu. yedi santimden sonra ilerlemedi. Yani bir üç saat falan yedi santimde kaldı. Öyle olunca e, suyumu açmaları gerektiğini söyledi doktorum ve ebelerim. Ben de olur açalım dedim. Zaten suyumu açar açmaz o zamana kadar hiç ben ağrı çekmemişim. Yani doğum sancısı çekmemişim. Sadece spazm şeklindeydi karnım. beş dakikaya bir spazm giriyordu. E, suyu açar açmaz benim ağrılarım artmaya başladı. O spazm dediğim ağrılar, yani karnım böyle büzüşme ağrıları sıklaşmaya başladı. Dakikada bir oluyordu ama öyle bir ağrı ki size nasıl tarif edeyim. Karnınızı sıktırıyorlar. Nefes alamıyorsunuz. Nefes alamadığınız gibi, yani tabii buna yabancı olduğum için ben biraz hani doğum kursuna bunun eğitimini aldım ama yabancı olduğum için bir afalladım, böyle korkmaya başladım. Tabii hemen kendimi toparladım. Size de eğer hala doğum yapmadıysanız mutlaka size de söyleyeyim. O ağrılar geldiğinde kesinlikle stres olmayın, nefes almayı bırakmayın. Çünkü nefes almayı bıraktığınızda bebeğinize oksijen gitmiyor. Ben bunun korkusuyla hemen bebeğime odaklandım ve o bir iki dakikada bir gelen sancılarda Gözlerimi kapattım ve bu burundan aldım, ağzımdan verdim ve sadece nefesime ve bebeğime odaklandım. Gözlerimi kapadım, etrafımda hiç kimseyi görmedim ve ben o şiddetli sancıları bu şekilde geçirdim diyebilirim. Sancılarım tabii ki bir saat falan sürdü o şiddetli sancılarım. Ama ben kendim adapte olunca, kendi içime çekilince, içime dönünce o sancıları artık hissetmemeye başladım. Sadece zamanın geçmesini, bebeğimin gelmesini, yani bebeğime odaklandım. Zaten kendinize odaklandığınızda bebeğinizi hissediyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Ağrıyı değil, bebeğinizi hissediyorsunuz ve çok güzel bir şey. Bu doğumu hala yapmamış olan kişilere yaşadığım böyle ayrıntılı bir şekilde anlatayım ki gerçekten o zaman geldiğinizde, yani geldiğinde korkmayın. Gerçekten başta insan gerçekten korkuyor. O sancılara saatlerce nasıl dayanacağım diye düşünüyorsunuz. Ama gerçekten odaklanınca dayanıyorsunuz. Saatlerce dayanabilirdim yani ama çok uzun sürmedi. Ağrım geldikçe çömeldim ve derin nefes alıp gözlerimi kapattım. Öyle bir sancı ki bir dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi oluyor. Ben tabii o ilk başta çok korktuğum için hani bebeğime nefes alamıyorum, odaklanamıyorum diye doktoruma beni lütfen sezaryen alın falan dedim. Halbuki yani tabii ki sezaryen de güzel bir doğum. İki doğumda ayrı ayrı ağrılı, güzel ya da zor süreçleri var. O yüzden ben doğal doğum odaklı olduğum için, kendimi ona hazırladığım için sezaryen istemem herkesin zor, hani tuhafına gitti arkadaşlarım. Hayır nasıl sezaryen, sen çok çalıştın, uğraştın, her şeyi yaptın, hemen hani neden sezaryen oluyorsun, olma falan diye bayağı beni ikna etmeye uğraştılar. Tabii ben orada şiddetli ağrılar çekince eşim yanımda durmadı. O da üzüldü. Yani dışarıda bekledi. O üzüldü, ağlamaya başladı. Ben üzüldüm, ağlamaya başladım. Bu süreci dediğim süreç yarım saat falan sürdü diyeyim size. Hani kendime hemen odaklanmaya başladığımda o ağrılar tamamen ortadan gitti diyeyim size. Yani sizi korkutmak istemiyorum. O sadece yarım saat sürdü. Tabii burada önemli olan bilinçli olmak. Yani eğer ben bilinçli değil, bilmiyor olsaydım saatlerce bağırır çağırırdım yani, öyle söyleyeyim size. Ki herkes öyle yapıyor. Ama inanın öyle bir şey değil. Kendinize odaklanın, nefesinize odaklanın, bebeğinize odaklanın. Çok güzel bir his gerçekten. O bebeğin ilerleyişini hissediyorsun, açılmanı hissediyorsun. Ve asıl an ıkınma hissi geldiği an. Bir saat falan ben ağrı sancı çektim. Ağrı demek istemiyorum çünkü başta ağrıydı, sonra, sonra sancıya döndü yani. Sonra bebeğime odaklandım tabii. Ben güzel güzel artık vazgeçtim, sezaryen istemiyorum. Orada kendime odaklandım. Güzel güzel bebeğimin indiğini hissedebiliyordum. Tam böyle muayene edeceklerdi beni, ilerlemem var mı diye. O sırada ıkınma hissi geldi. Zaten asıl his orada başlıyor, ıkınma hissinde.
Ikınma hissim geldi ve o an ağrılarım kesildi. Yani nasıl diyeyim size, sancılarım kesildi, ıkınma hissi. O bebeği oradan çıkarıp atma isteği. Yani e, kaba tabirle kakanızı yapma isteği gibi söyleyeyim size. Yani ayıp olmasın artık, biliyorsunuz siz de. O istek geliyor. Ama siz bebek olduğunu hissediyorsunuz. Bebeğin başına kadar hissediyorsunuz. Sonra o his geldiğini söyledim ebeme. Ebem apar topar beni masaya aldı. Şöyle devlet hastanelerinde şöyle bir durum da var. Çatalda değil, yatakta doğum yapabiliyorsunuz. Tabii bilinçli eğitim aldıysanız. Çünkü ebeler hiçbir şekilde kontrolsüz, hani nasıl söyleyeyim size, kontrolü bıraktığınız anda hani ebeler de zorlanır, bebeğiniz de siz de. O yüzden eğitimli değilseniz genelde sizi çatala çıkartırlar. Ki e, biz yatakta başladık süreç ama yatakta ilerlemedi. E, ben artık yorulmuştum. Sabahtan beri hastanedeydim. Çok fazla bir şey yiyip içemedim. Sadece sıvı şeyler tükettim. Öyle olunca e, ıkınama, ıkınma hissi, yani ıkınma hissi var ama zorlanıyordum ıkınmakta. Ebelerim istersen çatalı alalım, orada hani biz destekleyelim ıkınmanı, daha hızlı ilerler, bebeğin beklemesin artık gelmiş görünüyor dedi kapısı. Ben de tamam o zaman çatala geçelim. Çatala geçtik. Tabii bu süreçte gerçekten hiç ağrı hissetmiyorum. Ikınma hissi geldikten sonra sancı falan kalmadı. Yani ben bir saat bir sancı çektim. O bir saatin yarım saati odaklanmaya <laughs> çalıştım. Odaklandığımda hiçbir sancım, sıkıntım yoktu yani. Gerçekten gözünüzü korkutmayın. Çok zor bir süreç değil. Gerçekten değil. Kendinizi bildiğiniz sürece. Neyse çatala aldılar beni. Tabii o sırada eşim de yanıma gelip gidiyor. Hani ben şey nasıl söyleyeyim size, ben tam bebeğime odaklandığım için göremedim. Sadece birkaç defa yanıma gelip gittiğini gördüm. Tabii ben sancı çektikçe o da biraz strese girdi. Dışarıda beklemek istedi. Dışarıda bekledi. Doğumdan sonra yanıma aldılar onu. Hatta kordonu bile eşim kesti. Çok güzel bir his gerçekten. Siz de eğer anne bebek dostu bir hastanedeyseniz bunu talep edebilirsiniz. Ve muhteşem bir his gerçekten. Ya o anda babanın da yanında olması, size destek olup bebeğini, bebeğinizi ilk temasını sağlaması gerçekten büyük mutluluk. Bununla alakalı da yani bu videoları arkadaşlarım çekmiş, o anın videoları var. Buraya da ekleyeceğim ufak ufak. Siz de görün ne kadar güzel bir duygu olduğunu. Neyse çatala aldılar beni. Benim ıkınma hissim geldikçe ıkınıyorum. Geldikçe ıkınmamı söyle, yani şöyle geldikçe, ha bu ayrıntıyı da size söylemek istiyorum. Eğer yırtığınızın olmasını istemiyorsanız kontrolsüz ıkınmayın kesinlikle. Kontrolsüz ıkınmak bu hani her yerim yırtıldı normal doğum travması olan insanlarda genelde kontrolsüz ıkınma. Şimdi ebe sizin ıkınma hissi geldiğinizi bilmiyor. Yani bana ebem sürekli ıkın ıkın diyor. Ama ben kendimi bildiğim için ıkınma hissim geldiğinde ıkınıyordum.
Bunu da belirttim. Ikınma hissim geldiğinde ıkınacağım diye. O şekilde ıkındım ama tabii destek gerekti. Biraz karnım arkadaşlarım bastırdı. Yani bir on beş dakika falan sürdü bebeğimin kucağıma gelmesi. Hemen kucağıma koydular. Ee, bebeğim hemen emmeye başladı zaten. O da kordonu kesilmeden emmeye başladı, öyle diyeyim size. Allah'tan desteklemişler çünkü bebeğim kaka yapmış. Eğer biraz daha çıkımda kalsaydı kakayı da aspire edebilirdi. Yani bu bebeğin strese girmesi demek. O yüzden ebenizi ve doktorunuzu mutlaka dinleyin arkadaşlar. Benim ebem o anda ben ıkınamıyorum destekleyin dedim. Ikınmamı desteklediler ve şöyle nasıl anlatayım size. Çıkımda kaldı, bir türlü gelmiyordu. Normalde epizyo gerekmiyor dediler. Yani o anda ebeyle de iletişim halindeyiz. Epizyo gerekmiyor ama bebeğin çıkımda kaldı. Biraz daha kalırsa strese girebilir dediler. Ben de epizyo o zaman açın dedim. Normalde epizyo açılmasın diye ben bir sürü şey yaptım. Yani gerek yoktu ama çıkımda risk almak istemedi ebem. Ben de açın dedim ve epizyo açtılar. Epizyo hani korktuğunuz gibi değil. Ben korkmuştum açıkçası. Acaba acıyacak mı, hissedeceğim mi diye. Uyuşturuyorlar. O yüzden hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Dikişi falan hiçbir şey hissetmedim yani sonrasında. Epizyo o kadar büyüttüğüm, korktuğum bir şey değilmiş. Hatta tam tersi bebeğin sağlığı için. Eğer eben gerekli gördüyse, doktorun gerekli gördüyse açılması gerekiyormuş. Evet, bebeğim doğdu. Şöyle, o an siz bebeğinizin çıktığını hissediyorsunuz. Bir de şunu da söyleyeyim. İç yırtığınız olmaması için de bebeğin kafası çıktığını söylediklerinde ıkınmayı mutlaka size orada söylüyorlar. Ikınma artık diyorlar size. O anda kesinlikle ıkınmanızı kesin. Ben bunu bildiğim için ebe demesine gerek kalmadan kafası çıkar çıkmaz ıkınmayı bıraktım. Eğer ıkınırsanız o anda da hem bebeğiniz fırlar hem vajinanızda kontrolsüz yırtıklarınız olur. Ve bu ameliyat, ameliyat diyorum, doğum sonrasında dikiş atılırken de sürecin uzun olmasına neden olur. İyileşmenin de uzun olmasına neden olur. O yüzden ıkınırken kesinlikle kontrolsüz ıkınmayın. Benim epizyom şu an kırk birinci günümdeyim. Epizyom gayet, ya kırk birinci günümdeyim. Hatta ikinci videomu çekiyorum şu an. Ee, bir yırtığım olmadı. Sadece epizyo dikişlerim vardı. Onlar da iyileşti. Eriyen dikiş olduğu için bir sıkıntı yaşamadım. Şöyle ki çok fazla ıkındığım için ilk iki hafta doğumdan sonra yaşadığım süreçten bahsedeyim. İki hafta falan ıkınmaya korktum açıkçası. Nasıl söyleyeyim size? Dikiş olduğunu biliyorsun altta. O ıkınmadan korktum ama Beslenmeme dikkat edince ıkınmama gerek kalmadı zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Dikişlerim de zaten e, batikonlu pansumanla hızlı bir şekilde iyileşti. Şu an gayet iyi, rahatım. Hiçbir sıkıntım yok. Hiç doğum yapmamış gibiyim. Göbeğim de kalmadı. Sadece vücudumda beş ayın beş ay evde yattım biliyorsunuz ki. O beş ay mı oldu ya? altıncı aydan itibaren ev, evde yattığım için o yatmanın, hareketsizliğin vermiş olduğu kilolarım var. Fazlalıklarım var. Öyle söyleyeyim. Doğumda, doğuma gittiğimde yetmiş beş kiloydum. Ee, doğumdan geldiğimde altmış beşe düştüm. Şu an altmış üç kiloyum. Yani umarım veririm. Önemli değil. Bebişim karşımda şu an gayet sağlıklı. Hiçbir sıkıntısı yok. Zamanla veririz diye düşünüyorum. Evet, size doğumda yaşadıklarım hakkında böyle kısaca bilgi vermiş verdim. Yani eğer merak ettiğiniz ekstra bir şey varsa Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Destek olmaktan mutluluk duyarım. Gerçekten insanlar bu özel anında desteğe gerçekten ihtiyacı oluyor. Yani benim oldu. İyi ki de yanımda arkadaşlarım vardı. İyi ki de eşim vardı. İyi ki güvendiğim insanlar vardı. Gerçekten doğum anı hem en özel hem unutulmaz bir an. Travmatik olmamasını diye o kadar dua etmiştim ki gerçekten travmatik olmadı. Mükemmel bir his gerçekten ya. Anlatamıyorum. Anlatılmaz yaşanır. Ee, ilk zaten doğumdan sonraki sürecimden de bir kısaca bahsedeyim. Onunla alakalı video çekebilirsem çekeceğim ama biraz bebişle zor şu günlerde. Sürekli emmek istediği için daha henüz uykuları düzene girmedi. Ben de tabii biraz pimpirikliyim. Ev toplu olsun, işlerimi yapayım, yemeğimi yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Tabii bunlar uzun sürmeyecek ama en azından bir adapte olma aşamasındayım. Şöyle doğumdan sonra ilk bir hafta biraz sıkıntı çektim açıkçası. Nasıl sıkıntı çektim? Biraz hani fiziken değil, ruhsal olarak sıkıntı çektim. Yetememe duygusu oldu. Ee, emziremeyeceğim, sütüm yok. Ee, ondan sonra bir de yanınızdaki kişiler de çok önemli arkadaşlar. Benim kendi annem vardı. Bir de eşim vardı. Başka kimse yoktu ama ona rağmen ben yine de yetemeyece, yetemiyorum, yapamıyorum korkuları, dikişlerinden dolayı bir tam oturamıyorsunuz zaten bir hafta, iki hafta. Tam oturamıyorsunuz, yan oturuyorsunuz ya da yatay pozisyonda emziriyorsunuz. Ben ne zaman oturacağım, ben şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum gibi gibi bir sürü stres kaynağı oluştu bende. Hiç geçmeyeceğini düşündüm. Ondan sonra bebeğim acaba doymuyor mu diye düşündüm. Ki öyle bir şey mümkün değil. Zaten sütünüz ilk başta az geliyor. Ben sıktırdığımda o kadar az ve su gibiydi. Ben bunu biliyorum. Yani şöyle bir şey, hemşireyim, her şeyi biliyorum. Doğrusunu biliyorum, yanlışını biliyorum ama inanın lohusalık Kafanızdaki bildiğiniz her şeyi siliyor. Yani sonradan aklıma geliyor. Mesela göğüslerim ilk başta çok hassastı. Bir de onun sıkıntısını yaşadım. Ee, herkes önceden krem sür falan dedi. Ama krem sürüp de tekrar yara olanlar, daha kötü olanlar da duyduğum için ben krem falan sürmedim. İyi ki de sürmemişim zaten. Hiç de gerek yokmuş yani. Sadece hassaslaştı göğüslerim ilk bir hafta falan sürekli emmek istediği için. Ee, sütümü arttırmak için herhangi bir çaba sarf etmedim. Sadece bol su tükettim ve bebeğimi istediği zaman, bazen böyle memede saat, bir saat kaldığını biliyorum. Kesinlikle memeden ayırmadım. Uyutmaya, emzik vermeye çalışmadım. Meme emzirdim yani, bol bol emzirdim. Ama sütüm e, tabii ki az geliyordu. Sağmadım. E, şöyle bir şey, sağmak da sütünüzü bebeğin emmesi dışında ekstra uyardığı için sütünüz daha fazla, bebeğin ihtiyacından fazla artar. Ki sağdığınızda da o ön sütü bebeğiniz alamaz. Genelde sağdığınız yerlerde damla damla kalır. O yüzden ben sağmadım. Sadece bebeğimi emzirdim. Size de bunu tavsiye ederim. Hatta emzirme konusunda merak ettikleriniz varsa onları da Instagram üzerinden sorarsanız ya da yorumlarda belirtirseniz emzirme konusunda neler yaptığımdan ayrı bir video çekeyim isterseniz. Ah, bu kadar. Başka merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Yumuğum geldi, miyavlıyor beni sev diye. <laughs> Öyle işte. Bir sonraki videomda emzirme ile alakalı video hazırlayacağım. Görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Motivasyon oluyor bana da açıkçası size yardımcı olmak, böyle destek olmak. İki sene çalışmayacağım. Kendime faydasız hissetmek istemiyorum. Görüşmek dileğiyle.